ChatGPT 4 normalde bilgisayardan girdiğiniz zaman ücretli olarak karşımıza çıkmakta. Ancak gösterdiğim yöntemle ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Esselamu Aleyküm. Bu videoda Android ve iOS cihazlarda ChatGPT 4'ü nasıl kullanabiliriz? Bunu göstereceğim. ChatGPT 4 bildiğiniz gibi OpenAI tarafından geliştirilmiş olan şu anda dünyadaki en kapsamlı yapay zeka ürünü. Bunu telefonlarımıza nasıl yükleyebiliriz? Android ve iOS cihazlarımıza bunu nasıl yükleyebiliriz? Bunu göstereceğim. Bunun için Play Store açıyoruz ve arama kısmına Microsoft Copilot yazıyoruz. Çıkan uygulamamız bu. Gördüğünüz gibi Microsoft Copilot uygulaması. Microsoft Copilot uygulaması üzerinden bunu kullanacağız. Aç diyoruz. Uygulamamız açıldı. Şimdi burada şu üst kısımda GPT-4 kullan kısmı mevcut. Burayı açtığımız zaman gördüğünüz gibi GPT-4 ile yaratıcılığımızı konuşturalım yazdı. Burada artık sorduğumuz sorulara ChatGPT 4 üzerinden cevap verecek. Burada aklımıza gelen tüm soruları sorabiliriz. Hatta uygulamaya senaryo yazdırabiliriz. ChatGPT 4 kullanarak bu senaryoyu yazacaktır. Veya matematik problemi çözdürebiliriz. Şiir yazdırabiliriz. Şarkı sözü yazdırabiliriz. Hatta ödevlerimizi bile yaptırabiliriz. Ya da herhangi bir konuyla ilgili bize bir fikir üretmesini sağlayabiliriz. Sadece buraya yazmamız veya söylememiz gerekiyor. Buradan uygulamayı kullanırken izin ver dersem söylediklerimi yazıyor veya fotoğraf ekleyerek de uygulamayı kullanabiliriz. Örneğin bana bir yemek tarifi yap diyelim. Patlıcanla yapılabilecek bir yemek tarifi yap diyelim. Bakalım güzel bir tarif verebilecek mi? Bana patlıcan ile yapılabilecek bir yemek tarifi çok hızlı oldu. Buradan yanıt vermeyi durdur deyip tekrar sorabiliriz sorumuzu. Bana patlıcan ile ilgili yapılabilecek bir yemek söyler misin? Yine söylediğimiz her şeyi yazdı. Hata oluştu diyor. Bu şekilde bazen hatalı sorular geldiği zaman hata oluştu, baştan başlayalım diyor. Buraya baştan başlayalım dediğimizde en başa geliyor. Yazarak veya söyleyerek ChatGPT'yi kullanabiliriz. Bana patlıcanla ilgili yemek tarifi verir misin diyorum ve biraz bekletiyor. ChatGPT 4'ü kullandığımız için bu şekilde biraz bekletebiliyor.
Merhaba, bu Bing. Patlıcanla ilgili yemek tarifi istediğinizde anladım. Patlıcan çok
Gördüğünüz gibi bize Cevapları sesli olarak da okuyor.
Patlıcanla yapabileceğiniz pek çok yemek çeşidi vardır. Örneğin patlıcan yemeği, patlıcan oturtma, patlıcan kebabı, patlıcan musakka, patlıcan karnıyarık, patlıcan salatası gibi. Sizin için aradım ve patlıcan yemekleriyle ilgili bazı tarifler buldum.
Yanıt vermeyi durdur dedim. Bunu çok da merak etmiyorum. Sadece örnek olarak göstermek için sordum zaten. Şimdi burada böyle bir Copilot ile ilgili etkileşimimizi sürdürerek şartları kabul etmiş olursunuz şeklinde bir uyarı geldi. Devam diyoruz. Şimdi bir de bir fotoğraf oluşturmasını isteyelim. Bir cep telefonu üzerine filin oturduğu fotoğraf oluşturur musun? Yine ChatGPT'den aldığı için biraz bekletiyor.
Tabii bunu yapmaya çalışacağım. Lütfen biraz bekleyin.
Bekleyin dedi. Görüntüyü oluşturacak ancak oturum açmamızı istiyor. Bu şekilde görüntü oluşturmak istediğiniz zaman oturum açmamızı istiyor. Oturum açmak için de sol üst kısımdan oturum açına tıklıyoruz. Oturum aç diyoruz. Ve hesabımızı, Hotmail hesabımızı buraya girerek oturum aç dedikten sonra hesabımız burada göründü. Geri dediğimizde oturum açtıktan sonra burada oturum aç yazısı gitti gördüğünüz gibi. Oturum açtıktan sonra bana cep telefonu üzerine oturmuş bir fil fotoğrafı oluşturur musun dediğimde
Merhaba, bu Bing. Size yardımcı olmaya çalışacağım. Cep telefonu üzerine oturmuş bir fil fotoğrafı oluşturmak için elimden geleni yapacağım. Lütfen biraz bekleyin.
gördüğünüz gibi 4 tane fotoğraf oluşturdu. Yani söylediğimi anlamış. Söylediğim gibi oluşturdu fotoğrafları. Yine bana bir kod yazabilir misin? Telefonun zil sesleriyle ilgili.
Telefonun zil sesleri ile ilgili bir kod yazmak istediğinizi anlıyorum. Bu konuda size yardımcı olabilecek bazı web kaynakları buldum.
Bakın gördüğünüz gibi bize bir Python kodu verdi.
Eğer kendiniz bir zil sesi oluşturmak isterseniz, size bir örnek kod verebilirim. Bu kod, Python dilinde yazılmıştır ve bir ses dosyasını zil sesi uzunluğunda kesip kaydetmek için kullanılabilir. Kodu çalıştırmak için ses dosyasının adını ve zil sesinin başlangıç ve bitiş saniyelerini girmeniz gerekiyor. Kodu aşağıda görebilirsiniz. Ses dosyasını zil sesi yapmak için bir kod. PyUp kütüphanesini içe aktar.
Hala devam ediyor. Gördüğünüz gibi okuyor. Ancak bana Python dilinde bir kod oluşturdu. Buraya tıklayarak kopyalıyoruz ve istediğimiz yere yapıştırarak bu kodu kullanabiliriz. Yine buna benzer aklınıza gelebilecek tüm soruları sorabilirsiniz. İsterseniz ChatGPT ile arkadaş da olabilirsiniz. Bugün nasılsın? Bana yapmam için bir şey önerir misin? Canım çok sıkılıyor.
Bugün iyiyim, teşekkürler. Sana yapabileceğin bir şey önermek isterim.
Gördüğünüz gibi cevapları yazıyor. Okurken de tabii biraz ses yavaş okuyor.
Evde sıkılmamak için birçok aktivite seçeneğin var. Örneğin, çizim veya boyama yapabilir, yeni bir müzik aleti öğrenebilir, yemek veya tatlı yapabilir, izlemediğin dizileri veya filmleri izleyebilir, yazı yazabilirsin.
Gördüğünüz gibi ChatGPT'den destek alarak fotoğraf oluşturabiliyor. Bana bir şiir yazar mısın doğa ile ilgili?
Doğayla ilgili bir şiir yazmak istediğinizi anlıyorum. Bu konuda size yardımcı olmaya çalışacağım. Doğa, hayatın kaynağıdır. Yeşil ağaçlar, renkli çiçekler, mavi gökyüzü.
Gördüğünüz gibi bu uygulamadan şiir yazabilir, fotoğraf oluşturabilir, yemek tarifi alabilir veya istediğiniz her şeyi yapabilirsiniz. Hatta canınız sıkıldığında size öneri vermesini de sağlayabilirsiniz. Normalde bilgisayardan girdiğiniz zaman ChatGPT 4 ücretli olarak karşımıza çıkmakta. Ancak Microsoft Copilot uygulamasıyla gösterdiğim yöntemle ücretsiz olarak kullanabilirsiniz. Videom bu kadardı. Umarım işinize yarar. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah'a emanet.